Sayın Genel Başkan, bir şey merak ediyorum. Bir genel başkan olarak fikrinizi merak ediyorum. Bir siyasi partinin genel başkanı sizce neden kendi atadığı büyükşehir belediye başkanlarıyla sürekli problem yaşar?
Yani siz beni ısrarla bir tartışmanın içine çekmek istiyorsunuz ama yok yani o tartışmanın içine girmem ama şöyle cevap vereyim.
Yok efendim, merak ediyorum.
Bizim partimizde Cumhurbaşkanı adayını üyeler belirliyor.
Hı hı.
Yani ben aday olacak mıyım? Olacağım. Ama belki bir başka kişi de olacak.
Evet.
Tartışma olmasın istiyorsak üyelerin önüne sandığı koyarsınız. Üyeler Cumhurbaşkanı adayını belirlerse hiçbir tartışma olmaz. Çözüm demokrasidedir. Parti içi demokrasi olmadan ülkede demokrasi olmaz. Eğer Türkiye'ye demokrasi vaat ediyorsak önce partimizin içinde demokrasi olması lazım.
Peki neden, şunu anlamaya çalışıyorum. Belediye başkanlığı ile genel başkanlık farklı yerler, farklı konumlar. Neden sürekli bir çakışma oluyor? Yani problem neden?
Ben cevabımı verdiğimi düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Peki efendim, ben merakımı gideremedim ama yetinmek zorundayız sanırım bununla.
Ben cevabımı verdim.
Sayın Genel Başkan, sanırım burası köyün meydanı.
Evet, evet. Burası meydan.
İnanılmaz ekmek kokuları geliyor. Bir fırına uğrayalım mı efendim?
Uğrayalım. Malzeme getirirsen malzemelerle pide yapıyor. Ramazan'da hep sağ olsun. Getirdik kaşarımızı, tereyağımızı. Burada işin en güzel tarafı da iftara 10 dakika kala alıyorsun, evine gidiyorsun.
Sıcak sıcak.
Sıcak sıcak sağ olsun arkadaşlar.
Bugün ekmekleri sizden mi yiyeceğiz Sayın Genel Başkan? Çıtır çıtır duruyor.
Pişmiş mi? He? Çıkarayım mı?
Yok içeride o tezgah üstüne.
Ah.
Neyse fırına eleman lazım olursa çağırırız.
Bak bir daha Cumhurbaşkanı seçilemezsem beni alırsın işe değil mi?
Adam lazım hocam size.
İyi tamam.
Ama sen bizi zor bulursun yalnız.
Ya fazla para istemem ya.
Biz bu fiyatlarıyla hocam, bu fiyatlarıyla fırını ayakta tutabilirsek bulursun bizi.
He? <laughs>
Ne kadar oldu burada ekmeğin?
Herkes bir şey söyleyeyim mi sana? Herkes bildiği işi yapsın. Al. <laughs>
Kolay gelsin, hayırlı işleriniz olsun.
Kolay gelsin.
Bak seni taşıyacak bir şöyle oturdu.
He?
Yancı benim. Yancı benim. Yok, ben yancıyım. Buyurun siz.
Çay getir.
Önce yancılara ver.
Çay getir.
Ben başlatayım, elimde uğurludur.
Zaten siz başlatacaksınız mecbur.
Tamam.
Öyle karar kuralı koyuyor yetkili.
Evet.
Yazarın abi.
Tabii muhafızlar gibi hatta o
Evet. Bir.
Bir tane daha atıyorum değil mi?
Yok.
Şunu oraya koyalım.
Yetiyor.
He?
Şunu fazlalığı al.
Birin kaçı? Birin kaçı?
Evet.
Yok, sonradan açalım.
Alttakini en alttakini.
Yok, açma yok. Hemen komple alıyorsun onu.
Aldım.
Fırsat bulduğunuzda meydana inip beyefendilerle oynar mısınız? Okey, kağıt.
Arada burada oynuyorum ama çok ender. Senede bir iki kere oynuyorum.
Oynarken nasıl bir sohbet oluyor? Mesela hiç seçimleri konuşuyor musunuz?
Yok.
Ondan uzak duruyoruz.
Burada seçim yasak.
Onu attın, onu niye attın?
Sayın Genel Başkan taş çalar mı okey oynarken? Yakaladınız mı hiç?
Yok. Hiçbir şey çalmaz. Ne para çalar, ne taş çalar, ne hayal çalar.
Eliniz de çok iyi görünmüyor ama.
Çocukken erik çalmaktan başka hiçbir şey çalmadık. Bunun babasının çileklerinden çilek çaldık.
Çocukluktan mı tanışılıyor hep?
Tabii canım, burada doğma büyümeyiz.
Herkes birbirlerini.
Hep beraber.
Hepimiz burada doğma büyümeyiz tabii yani. Bu çocukluk arkadaşım, diğer üçü benden büyük. Bu da çocukluk arkadaşım.
Ben ana sınıf öğretmeniyim.
Sayın Genel Başkan'ın anaokulu öğretmeniymiş beyefendi. Nasıldı ana sınıfında da?
Ya kendisi Ali Okulu mezunu ya.
Tutamam. Ali olmasın, senin ana sınıf öğretmeni olmuşum ya.
Ya ne anaokulu öğretmeni. Çok.
Nasıldı peki, biraz hatırlıyor musunuz?
Vallahi tanıtmama gerek yok. Zaten ben gösteriyor kendini oldu.
O zamandan belli miydi siyasetle ilgilenince?
Tabii canım, sen ne diyorsun? El avuca sığmaz o. Öyle bir şeydi o.
Peki Sayın Genel Başkanı yeni parti kurdu. Destekliyor musunuz?
Evet. Herhalde.
Desteklemezsek zaten şu anda burada oturmayız.
Peki oyunda Sayın Genel Başkan kazansın diye bir
Yok yok.
Yok öyle bir şey.
destek atıyor musunuz?
Yağcılık mı? Yok yok, yapmazlar.
Torpil yok, torpil yok.
Hayatta.
Herkes genel başkana oyunu bırakmak için uğraşır.
Ha tabii. Ha bak.
Ama ücretini ödemeyi de ona yükleriz.
<laughs>
Yani sonunda hesabı çayları
Evet. Yendik de öyle ödedik diyelim diye yani.
Efendim Hakan abi.
Buyurun.
Hocam ne yapıyorsun hocam? Okey elinde kaldı. Yok okey kalmadı. Sen peri aç kaldı.
Evet.
Yok, yancılar
ya
Bu
kaldı.
bu
oyun yancılara kaldı.